Herkes mesleğini sosyal medyada övüyor. Kamera karşısına geçen insanlara bir şey oluyor ve mesleklerin kötü yanları, gerçeklerinden bahsetmek yerine hep güzelliklerini anlatıyorlar. Biz de Deniz Akademi olarak dedik ki mesleklerin gerçeklerini konuşalım. Ya Deniz Hocam bak senkron aynı anda kadraja girmemiz gerek.
Şöyle mi hocam, bir dakika. Duramıyorum ki hocam, bir saniye.
Abi aslında o kadar zor olmamalı ya.
Ee, bir saniye hocam. Alo. Ee, tamam hocam, sosyal medya uzmanı gelmiş.
Şey gelsin bizi senkron sallasın.
Ee, ya e, sosyal medya uzmanını buraya yollar mısınız? Biz senkron sallamasını istiyoruz da.
Çünkü senkron beş bin like var bunların.
beş bin like'ı var diyor. O severmiş böyle şeyleri. Gelsin gelsin. Aynen tamam. Geliyor hocam.
Tamam.
Sıkıntı yok.
<laughs> Göktuğ Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi benim ilk sorum şu, bu sosyal medya uzmanlığı dediğimiz şey aslında herkesin ben de yapıyorum diyebileceği bir şey.
Evet.
Hatta ben de diyeyim, ben artık sosyal medya uzmanıyım.
Evet.
E dedim. Farkımız ne?
Farkımız sahada belli oluyor aslında.
Aa, sahaya çıkalım diyorsun. Çıkalım, tamam.
<laughs> Yani şimdi herkes ben şoförüm de diyebilir ama trafiğe çıktığınızda aslında işler öyle olmaz.
<laughs>
E, en önemlisini söyleyeyim mi?
Söylemeyin. <laughs> yine yine size ulaşsınlar. <laughs> Peki sahada hani ne farkımız oluyor? Ya ben de sosyal medya uzmanıyım diyorum.
Hı hı.
Çekeyim fotoğrafımı böyle çık paylaştım.
Evet.
Neyi farklı yapıyoruz da ya? Evet, Göktuğ Bey hakikaten Fenerbahçe'de sosyal medya yönetici yaptı. Şu anda Büyük Gazete'de sosyal medya yönetici yapıyor. İşte bu fark nereden kaynaklanıyor sizce?
İşte mesela Instagram'da bir post paylaştınız, bir fotoğraf paylaştınız. Aynı fotoğraf olsun.
Hı hı.
İkimiz de aynı fotoğrafı paylaşalım.
Tamam.
Benim paylaştığım fotoğraf sizin paylaştığınız fotoğraftan daha fazla like alır.
İddiaya girdik hocam. Paylaşıyoruz. Deniz Akademi'de yan yana koyuyoruz. Bakalım kiminki daha fazla like alacak. <laughs> Peki sosyal medya uzmanıyım dedim artık. Artık ben de bu sektördeyim Göktuğ Hocam.
Evet. Tabii.
Kabul edelim. Ne kadar para alırız yaklaşık üç aşağı beş yukarı?
Hoş geldiniz. Şöyle e, aslında bunun tek bir cevabı yok.
Hı hı.
Bu sizin donanımlarınızla alakalı, tecrübelerinizle alakalı, işte kendinizi nasıl anlattığınızla alakalı.
Evet.
Bence hani burada paradan ziyade aslında o mesleki hazza yönelme, yönelmek en doğrusu.
Buradan şey alıyorum, pek para yok. <laughs> Neden? Nerede mesleki haz varsa hocam orada para olmaz. <laughs> Ben bunu, bunu öğrendim bu yaşımda.
Ama mutlu olduğunuz yerde para da size gelir aslında. Yani para için iş yapmak yerine mutlu olacağınız bir işi yaptığınızda o parayı da aslında hani kazanmanız daha kolay olur.
Hı hı.
Sektörden sektöre çok değişiyor. Medya sektörü ayrı, işte bir markanın sosyal medya yöneticisiyseniz o ayrı.
Hı hı.
Tek bir fiyat üzerinden veya bir ortalama üzerinden gitmiyor yani.
Peki sizin seviyenizdeki biri, çünkü milyonluk sayfaları şu an sosyal medya yöneticiliği yapıyorsunuz.
Hı hı.
Kaç alıyorsunuzdur hocam? Yaklaşık bir şey söylerseniz.
Sıfırı çok az olmasa gerek.
Çok az olmasa gerek. Ha.
Evet.
Mesela kaç? Dur bakayım, on binde kaç sıfır var? <laughs> dört sıfır bir de rakam var. Be, dört sıfırlı bir şeyler mi? Yoksa beş sıfır oluyor mu?
Yani yıllık bazda mı?
Aylık. Günlük ya, biz günlük konuşuyoruz hocam.
Ben saat ben saatlik çalışıyorum.
Denizbank'ta her gün değişiyor şeyler. Ha? <laughs> Hakikaten aylık mesela yirmi otuz bin skalası mıdır?
Saatlik üzerine. <laughs>
on bin yirmi bin skalası mıdır? Hangi skalada yer alır? Milyonluk hesapları yöneten birisi.
Ee, milyonluk hesapları yöneten birisi güzel kazanır.
Yani otuz bin civarları mı?
otuz bin otuz bine yakın olabilir. otuz binin altında olabilir.
Hı? Ama o civarlarda şey yapacaktır diyorsunuz.
Ee, e, yani, yani çok, evet evet.
Peki hocam, mesleğin kötü yanı desem ne dersiniz? Bu hani her mesleğin kötü yanı var, kimse konuşmuyor. Sosyal medya yöneticiliğinde bu kötü taraflarından bahsedelim desek ne çıkar karşımıza ilk olarak?
Ya kötü tarafı aslında nereden baktığınıza bağlı. Yaratıcı bir insansanız eğer ve yaptığınız işe uygun bir şeyler üretiyorsanız aslında hani orada bir kötü tarafı yoktur. Yani ne iş yapıyorsunuz? Sosyal medyanın hangi sayfalarını yönetiyorsunuz? Hangi markalarda çalışıyorsunuz?
Fenerbahçe yönetiyorum.
Fenerbahçe mi yönetiyorsunuz? Ben de yönetiyorum.
Allah kahretmesin diye. <laughs> Fenerbahçe yönettiğimizi varsayalım. Ne kadar stresli?
Çok stresli.
Fenerbahçe mi?
Evet. Sadece Fenerbahçe değil, milyonluk hesapları yönetiyorsanız aslında orada bütün Türkiye sizi takip ediyor demektir.
Hı hı.
Medyasından tutun da işte hitap ettiğiniz kitle her kimse, ki bu zaten çok yüksek rakamlar oluyor. E, burada bir yapacağınız hata veya işte yapacağınız çok güzel bir şey aslında hani sizi çok iyi yerlere de götürebilir, çok kötü yerlere.
Hı hı.
Yani bir ipin ucunda yürüdüğünüzü düşünün. Aşağısı uçurum ama aşağıya bakmamalısınız.
E bir şey diyeceğim hocam, siz gayet büyük hata yaptınız. Hemen burada ifşa edelim. <laughs> Van Persie <laughs> Fenerbahçe'ye geldiğinde büyük skandal imza attı hocam, değil mi?
Ya ben <laughs> Ya aslında skandal da değil de skandala doğru giden bir şey olabilirdi fakat olmadı.
Hı hı.
Fenerbahçe'ye başladım. Fenerbahçe'ye çalışmak benim en büyük hayalimdi. Liseden sonra okuyacağım bölüm, işte üniversitede yaptığım her şey hep Fenerbahçe'de çalışmaya yönelikti. Kendimi hep bu noktada geliştirdim. Mezun olduğum gibi de hemen orada çalışanlara ulaştım. Orada ne kadar çok çalışmak...
Bir şey diyeceğim, siz tam Fenerbahçe gibi olmuşsunuz. Sarı, lacivert, gerçekten hakikaten gözler lacivert şeyler.
Evet, doğuştan Fenerbahçeliyim ben. <laughs>
Hakikaten gerçek bir Fenerbahçeli. Biz Beşiktaşlıyız abi. <laughs> Beyaz da değiliz ama olsun.
Fenerbahçe'de işe başladım. O hikayeyi anlatayım o zaman.
Hı hı.
Fenerbahçe'de işe başladım. Van Persie gelmiş, Nani gelmiş.
Hı hı.
Dünya yıldızlarıyla hani takım bir arada, taraftar uçuyor falan böyle.
Hı hı.
Biz böyle kafayı yiyoruz işte her gün Van Persie, Nani vesaire geliyorlar, gidiyorlar. Hani normalde ben geçen ondan önceki sene üniversite okurken FIFA'da Van Persie ile oynuyordum, Nani ile oynuyordum. <laughs> Adam, adamla
<laughs> Ay, sosyal medya uzmanı böyle mi oluyor? Şey mi diyorsun FIFA'da Van Persie ben oynadım ya. O zaman alalım Instagram'ımızı yönet.
<laughs> sen, senle ben çok gol attım.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra Van Persie ile hoca arasında o zaman Pereira vardı. Bir böyle sürtüşmeler olmaya başladı. İşte Van Persie'yi fazla oynatmamaya başladı falan. Tam böyle bir dönemin içindeyiz. Ee, biz de her gün antrenman fotoğraflarını giriyoruz. İşte takım neler yapmış vesaire. Oyuncuların işte çektiği şutlar, attığı goller falan. Bir takım fotoğrafı e, geldi.
Onu paylaştım. Fakat arkada hoca flu çıkmış. Kötü duruyor.
Hı hı.
Instagram'da da yakın çekim paylaştığınızda daha fazla like alıyor. E, bir de bu bir de <laughs> arada veriyorum.
Hmm, ha, sırlar, güzel sırlar. <laughs> Bu programın sonuna kadar izleyin, siz de bir fenomen olun.
Ya hoca çok flu çıkmış. Ben de hani onu kestim, Van Persie'yi yaklaştırdım biraz daha. O şekilde paylaştım. Neyse önüme döndüm böyle normal işlerimi yapıyorum falan. Aradan on dakika geçti. Bakıyorum fanatik haber giriyor. Habertürk haber giriyor. Fenerbahçe'de son dakika büyük kriz. İşte Van Persie Pereira savaşında son nokta, işte Van Persie hocayı sildi vesaire falan. Böyle haberler okuyorum. Ya diyorum nasıl yani, ne oldu falan. Bir baktım Van Persie gitmiş benim o hocayı kestiğim fotoğrafı kendi sayfasında paylaşmış. Her yere haberler giriyor. Büyük bir krize doğru gidiyor aslında iş.
Van Persie Hoca'yı kesip paylaştı.
Evet, Van Persie hocayı kesip paylaş diye haberler giriyor.
<laughs> Araları bozuk.
Halbuki onu yapan benim.
Sosyal medya uzmanlarına bak. Koca takımı çökertebilirsiniz hocam siz. <laughs>
Ee, ben de şu an hani öyle şeyler oluyor ki yani o içinde olduğum durumda böyle zaten işe daha yeni başlamışım. Hani olay nereye gidecek? O zaman Aziz Yıldırım Başkan biraz böyle hani içerisi stresli, sert falan.
İçeriden de bilgiler. Aziz, Aziz Yıldırım döneminde, Aziz Başkan döneminde anladığım kadarıyla stresli bir yerdi Fenerbahçe.
Ya evet ya her zaman stresli bir yer bu arada Fenerbahçe ama hani başkan biraz daha tabii seviyeyi koruyordu yani daha aşağı indirmiyordu.
Hı hı. Aslında şey mi yazar? Mesleklerden vazgeçip Ali Koç da nasıl falan diye. <laughs> Fenerbahçe'nin durum. <laughs> Kadarıyla.
Çok stresli bir iş. İşte orada hani aslında iyi niyetli yaptığım bir şey, yani daha fazla like alsın diye yaptığım bir şey bir krize yol açıyordu.
Hı hı. Ufacık bir hatadan sonra.
Tabii başkan dese ki bu işin aslı astarı nedir? Samandıra'ya bir sorun. Samandıra'ya sorsalar Van Persie diyecek ki ben hani kulübün paylaştığı fotoğrafı paylaştım.
Hı hı.
E, kim paylaştı bu fotoğrafı? Ben paylaştım. İşte sonra ben <laughs>
Orada meslek, baş-, sosyal medya uzmanlığı başlar. <laughs> Peki hocam şimdi strese değinmişken şu anki genel mesleğe baktığınızda bir ile on arasında stresinize puan versem desem on mu dersiniz?
Hı hı. on. on on. Net on tabii ki.
Gerçekten mi? O kadar stresli.
Tabii ki. Tabii ki.
Aa.
Ama şöyle o stresi yönetebildiğiniz noktada bir stres yaşamıyorsunuz. Zaten bunu yapabildiğiniz için orada oturuyorsunuz.
Ya o evet. Hmm. Ya gün içerisinde ben hep böyle bir stres ve tedirginlik oluyor diyoruz. Bir de galiba sürekli bir şeyi takip etmeniz gerekiyor.
Tabii ki.
Hızlı cevap vermeniz gerekiyor.
Tabii ki.
Hemen şeye yönelik.
Tabii ki. An, anlık ilerliyor her şey. O an yapmanız lazım ve hatasız yapmanız lazım.
Mesela şu an çekimdeyiz ve çok önemli bir haber patladı.
Evet.
Siz hiç burada o ben de lay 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 lay. <laughs> Ne oldu? Koca gazete o haberi sosyal medyasında duyuramadı.
Arka planda ekip çalıştığı için problem yok.
Ha, tamam.
<laughs> Orası hep yaşıyor.
Ben yine küçük düşün. Ben küçük düşün hocam. Tek kişilik falan diye.
<laughs> Orası hep yaşıyor.
<laughs> Peki hocam günlük bir rutininizi bize anlatın desek.
Hı hı.
Nasıl kalkıyorsunuz? Çalışma süreci nasıl?
Günlük rutinimizi aslında ülkedeki ve dünyadaki gelişmeler belirliyor. Rusya-Ukrayna savaşı çıktı diyelim. E, o gün kafayı kaldıramıyorsunuz. E, üstüne bir de mesela Hani doğal afetler olabiliyor. Yangın, deprem vesaire falan, sel. E, öyle olunca o tarafa yönleniyorsunuz. Ya bir gece Amerika'da kongre baskını oldu.
Hı hı.
Yani Trump'ın hayranları kongreyi bastı.
Hı hı.
Yani konunun mesela benimle ne alakası var ama sabah sabaha kadar sabaha kadar videolar geliyor, işte takip ediyorsunuz.
Gece kalkıp onun hemen paylaşımlarının hazırlanması gerekiyor.
Yani bunu işte Türkiye'de takip eden hani belli kişi sayısında insanlar var. Geriye kalan herkes yatağında uyuyor veya merak edenler açıp okuyor. Ama biz orada o işin başındayız.
Bu anladığım kadarıyla o zaman rutininiz yok temel itibariyle hani şey, ama bu birazcık haber sosyal medya yönetici kısmında, ama diğer mesela futbol takımında da bu var tahminim.
Rutin yok. Tabii ki. Futbol takımında da şöyle.
Ani bir hı?
Mesela diyelim transfer yapacağız. Yaz ayı transfer yapacağız.
Hı hı.
Oyuncu gece ikide havalimanına gelecek.
Hı hı.
Örneğin Fransa'dan gelecek gece ikide. Biz gece ikiye kadar bekliyoruz. Oyuncu geliyor. Uçak rötar yapıyor. E, gece ikide gelecekse üç buçukta geliyor. Onu, onu bekliyoruz.
Oo.
Geldikten sonra fotoğraf çekimleri vesaire, duyurular falan. E, onun için onların duyuruları vesaire yapılıyor. E, yatıyoruz. Sabah yine iş var. İşte sabahta ne var? Takım antrenmana çıkıyor. on birde basın toplantısı.
Bir şey diyeceğim, ben ikna oldum. Serimizde gerçekten direkt ikna olduğum şey yapılmaz bu iş. <laughs> Yapan akla şaşırdım. Gece gündüz çalışmak, bu sabahlara kadar beklemek falan.
Ya Fenerbahçe'de çalışmak benim hayalim de. İşte
Ama artık hayalinizde de değilsiniz hocam.
şöyle, çünkü hayalimi gerçekleştirdim.
Ha oldu tamam diyorsun.
Misyonumu tamamladım, yapabileceğim her şeyi yaptım. Ee,
Fenerbahçe şampiyon yaptı falan. Böyle böyle açıklamalar yaparız yaparız ya.
Avrupa, basketbolda Avrupa şampiyonu yaptık. O, o tweet'i attık yani.
<laughs> Ama sosyal medya uzmanı sayesinde.
Tabii ki orada <laughs> taraftarı motive ettik.
<laughs> Motive etti. <laughs>
Taraftar takımı motive ettik. Kupa geldi.
E, peki kendi şey gibi düşündüğün oluyor mu bu işi yaparken? Anlamsızlığa düştüğün. Mesela hani Fenerbahçe oynuyor, her şey oraya yapıyor. Hani ben, ben sadece bunun duyurumu noktasındayım gibi bir böyle anlamsızlık hissettiğiniz oluyor
Giuliano transferi olacaktı. Ya daha doğrusu bir on numara transferi yapılacaktı.
mu? Hı hı.
Ya biz normal haber gidiyoruz işte takım yemeği vesaire, başkanın açıklaması. Yani hangi tweet'i atarsak atalım altına Giuliano'yu açıklayın, on numara açıklayın vesaire falan. Sonra bu transfer gerçekleş-, gerçekleşti ama kamuoyunda haberi yok. Önce bize geliyor. Biz orada hazırlıklarını yapıyoruz. Bu transferi nasıl duyurabiliriz? Kendi taraftarlarımızın e, Beşiktaşlara, Galatasaraylılara hani bunun havasını atabileceği şekilde, aa bak biz işte biz böyle transfer duyurusu yaptık, işte biz Fenerbahçe'yiz. Bunu yaşatmak için yaratıcı işler hani yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Orada da mesela Giuliano'ya bir transfer videosu hazırladık. Hala taraftar onun tweetlerini atar. İşte hani gelmiş geçmiş en iyi transfer duyurularından falan gibi. Yani mesela hani öyle şeyler yapıyoruz. Burada da mesela bir meslek hazzı oluşuyor aslında. Yani aslında biz öyle basit duyuru yapmıyoruz.
Hı. Peki şey sorsam hocam, şimdi sosyal medya uzmanı bulmuşken ben şey merak ediyorum. Kendi çıkarımıza kullanabileceğim. Hani ben mesela fenomen olmak istiyorum ya da gerçekten bir bireyim ve sosyal medya hesabım var.
Evet.
Gördüğünüz en sık yapılan hatalar ne? Mesela ben aklıma bir ilk gelen şey, hani özellikle kadının böyle ördek dudak yapması bana güzel de gelmiyor. Böyle çok itici bir şeymiş gibi geliyor.
Evet.
Bunun gibi bize söyleyebileceğiniz şu hataları yapmayın, şuradan giderseniz hani hesabı çok daha rahat büyütebilirsiniz diyeceğiniz şeyler var mı?
Ya onun için bana ulaşabilirler.
<laughs> Güzel reklam.
Bana da ulaşabilirsiniz. Ben de reklam yapayım bari. <laughs> Deniz Akademi için reklam üzerine reklam girdik. Mesela az önce konuşurken de bahsettiniz. Şey bence ilginç bir bilgi. Yakın çekimler daha like, fazla like alıyor.
Evet.
Mesela bunun gibi bir iki bize şey verseniz de size gelmeden bedava <laughs> izleyicilerimiz, Deniz Akademi izleyicileri yer alsa.
Yani e, ver- verdiklerim yeterli diye düşünüyorum.
<laughs> Bu sosyal medya uzmanlığı ben anladım hocam.
E, Çünkü herkes sosyal medya uzmanlığı yapabileceğini iddia ediyorsa o zaman ilk, ilk başta konuştuğumuz gibi sahaya bekliyoruz yani.
<laughs> Hodri meydan. Tekrar sahaya döndük. Tekrar sahaya döndük. <laughs> Peki hocam bu meslek, ben bu mesleği yapmaya kafaya koydum.
Hı hı.
On stresi var, çok zor bir iş, hiç keyif alacak bir tarafı yok. Ama yine de yapacağım diyorum, inat etmişim.
Tamam. Kafaya koydunuz.
Koydum hocam. Ne, hangi alanda kendimi geliştireceğim? Ne yaparsam çok daha az yükselirim?
Ben kendimi bir ajansın yapabileceği bütün işleri yapabilecek noktaya getirmek hedefiyle aslında yola çıktım. Daha ilk işe başladığımda. Bunun için ne yapmanız lazım? İşte tasarım bilmeniz lazım.
Hı hı.
Tasarım için Photoshop kullanıyor olmanız lazım.
Hı hı.
İşte video edit programlarını biliyor olmanız lazım. E, reklam araçlarını biliyor olmanız lazım. İşte mesela Facebook Business Manager gibi.
Hı hı.
E, ya, ya içerik üretiyor olmanız lazım. Tüm bunların toplamında zaten kendinizi bir noktaya getiriyorsunuz aslında.
Teknik bir kısmı var anladığım kadarıyla.
Evet.
Bir de yaratıcı olması gereken bir kısmı var.
Tabii ki.
Bir de üzerine hani algoritmayı birazcık bilip şeyleri doğru bir şekilde tahminleyip neyin tutup neyi tutmayacağını ona göre de bir kendinizi geliştirmeniz gerekiyor.
Tabii. Evet.
Üç ayağı var anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Ve yani günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi üniversitelerde bu çok şey, bu tür şeyler aslında temel itibariyle çok öğretilmiyor.
Hı hı.
Ee, genelde bir hibrit meslekler de olmaya başladı. Birazcık insana kendini geliştirip bu internetteki o bilgi deryası içerisinde bir yerlere gelebileceği bir fırsat da sunuyor gibi geliyor.
Kesinlikle.
Ki sosyal medya uzmanı da aslında baktığımızda günümüzdeki en popüler şeylerden bir tanesi.
Tabii ki çok trend.
Çok ihtiyaç duyuyor gerçekten işi bilene.
Herkesin bütün günü sosyal medyada geçiyor. Önce, önceden şeyler vardı mesela işte paylaşım saatleri falan derlerdi. İşte şu saatte paylaşırsan daha çok etkileşim alır. E çünkü o zamanlar insanlar öğlen yemeği molasında telefonuna bakıyordu. İş çıkışında artık boşta kaldığı her an elinde telefon var.
Doğru, doğru diyorsunuz.
Sürekli yaşayan bir şey.
Peki çocuğunuz var mı bilmiyorum ama olsa, olsaydı hocam Fenerbahçeli mi oldu?
Yok.
Yapardınız.
Kesinlikle yani evet. O, o orada şık yok zaten.
<laughs> Demokratik bir aile. Yine bu mesleği mi yaptırdın hocam?
<laughs> Nereye gideceği aslında çok da kestirilemeyen ama önünde çok açık olan bir meslek. O yüzden tabii ki yapmasını isterdim.
Peki tamam, şeye geldik. Çocuktan da bu güzel taraflarından konuşsak, hani kötü taraflarını anlattık ama ya bu mesleğin de şu kısmı gerçekten çok keyif veriyor.
Hı hı.
Hatta beni tatmin ediyor dediğiniz kısımlar.
E, en önemlisini söyleyeyim mi?
Söylemeyin. <laughs> Yine yine size ulaşsınlar.
Söylemiyorum. Tamam söylemiyorum. O zaman bana İstediğiniz her yerden çalışabilirsiniz.
<laughs> Aa doğru.
E, yani bir internet, bir bilgisayar, bir telefon bütün her şeyi çözüyor.
Doğru. Uzaktan rahat bir şekilde çalışabilme şeyiniz var, esnekliğiniz var.
Kesinlikle, kesinlikle. Ba- bağlı olmuyorsun hiçbir yere.
Peki şöyle bir şey sorsam size. Üç tane şey saysam. Zaman, para, itibar.
Hı hı.
Bunlardan hangisi şu anda benim en çok ihtiyacım olan şey derdiniz?
İtibarı kazandığımı düşünüyorum yaptığım işlerle. Zamanımı da iyi yönettiğimi düşünüyorum. Geriye para kalıyor.
Param da var deyip bitirsen ya hocam. Hiçbirine ihtiyacım yok. <laughs> Denizbank kalem istiyorum. <laughs> Para? Para da mı istemiyorsunuz hocam? İstemiyorsanız bana verin. Ya...
Para hemen yayın sonu.
<laughs> Alayım biraz. <laughs>
Normalde daha no-name bir şirkette daha iyi paralar da kazanabilirsiniz belki. Ama daha yüksek itibarlı şirketlerde bir kariyer yolculuğuna başlayabilirsiniz. Zaten ona başladığınızda o yolun sonunda para size geliyor, kendisi geliyor.
Hmm, anladım. Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Kesinlikle.
Ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi kapanış yapacağız ama hocam bir sosyal medya uzmanı olarak bize bir taktik verirseniz bir anda Deniz Akademi'nin abone sayısı şu anda bir milyona vursun mesela bu kapanışla.
Ben teşekkür ederim. Evet. O zaman beni paylaşın vursun.
<laughs> Paylaşın. Göktuğ hocam paylaşın. <laughs> Ama bir milyon vurmazsa ne yapacağız? Geri iadesi var mı para falan?
Yok, bir daha paylaşırsın.
<laughs> Her gün Gök...
<laughs> Bir milyon olana kadar.
<laughs> Neyse, her gün Göktuğ Hoca'yı paylaşacağız. <laughs> Çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Neden Olmamalısın serisinin bu bölümünde sosyal medya uzmanıyla birlikteydik. Eğer aklınıza gelen farklı meslekler varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz de o mesleklerden uzman kişileri programımıza davet edelim. Aynı zamanda Deniz Akademi kanalına abone olarak bizleri de bu serinin devamında motive edebilirsiniz.
Videoya like de isteyebiliriz.
İsteyeyim mi?
İsteyelim.
Video like istiyoruz. Teşekkürler. <laughs>